Abi niye sigara içiyorsun? Kafan kurur. <laughs> Kafan kurur ne ya? Oğlum saç kremi sürüyorum, nemlendirici. Kurumaz. Kayra hoş geldin. Pırıl pırıl bir cümleyle girdi adam. Sevdim seni. Gel. Kafan kurur ne? <laughs> Islatıyorum arada sırada. Abi hangi şampuanla kafanı yıkıyorsun? Bursa'da farklı değil. Şu an ben de çok üşümüyorum. Gerçi ayaklarım üşüdü biraz ama. <laughs> Arkadaşlar bu görüntü %100 doğru. Ben o bulutum <laughs> aynı böyle oldu. <laughs> Bu paraya Teoman 10 tane keko rapçiyle düet yapar TikTok'ta. <laughs> Alsın ister ne ya. Ay Zayx'te. Devam.
Bak kalp yapıyorlar benim damat.
<laughs>
Öyle kalp olmaz.
Lan bizim manitam da burada mı koyayım şimdi diyecek. Aa eşcinsel miydin sen diyecek. <laughs> Aa, kimsesin sen ya, hoş geldin. Bu soruyu sana sorduran motivasyon. Bro, birader. Çok <laughs> güzel bak, bu trolü seviyorum. İyi bir troll. Balım ne birader, o ne öyle gayguy hareketler, adam ol kardeş. <laughs> Yulia! Hayır ya. Come on. <laughs> Şampuan bizde botun yasakladığı tek kelime gençler. Yazmayın, banlanırsınız. Durduk yere banlanmayın. Lucy, biliyorsun hangi kelime olduğunu ya. Ya dingil. <laughs> Abi hangi şampuanla kafanı yıkıyorsun? Tamam, çok gündem var abi. Çok hayvan mevzuları var, hayvan mevzuları. Ha, kaçırmayalım onları. <laughs> Come on. <laughs> Çete akıtın çete.